Haluk Reis bir tane somon yapıştırdı. Uzun saatlerin ardından. Aha ben de aldım.
Ay maşallah.
Aha.
Ay maşallah alan alana.
Kalamayı açtım. Su üstü yaptım sen ya.
Hadi yemine takılacak ha.
Ee, Haluk Reis'in yakaladığı balığı video alıyorken aksiyon kesme kaşık gold renkli olan kaşığımıza somon vurdu. Ya, kepçeyi alabilir miyim? Hangisini de şey yapacağım?
Daha getir hepsi yap. Adam uğraşamaz. Herhalde bak.
Gel kepçeye gel. Kepçe şaka yapıyoruz. Aldı mı?
Aha. Sen de aldın.
Aldım.
Ay maşallah. Alttan aldım. Benim eşeğim o kadar ama. Sevgili de mi aldı? Alttan. İstediğin gibi yedilemez. Kolay bir şey. Hayvan görünce yapamasın.
Güzel. Bu balık bayağı iyi. Bu balık tosun. Bu balık kiloluk. Kepçeye getir.
Şey getir.
Bu balık bu balık gelmiyor bile yani.
Sen getir. Sen getireceksin güzel. Beni kurcalamayacaksın şimdi. Beni bırak dedim rahat.
Güzel.
Ben size dedim. Beni uğraştırmayın. Altı yedi bak abi. Sonra da sen akçaları verirsin. Millet şeyden güzel.
Bana açtı da. Yok ya.
Güzel. Kepçeyi alabilecek miyim? A- Aldı.
Aldı. Bak. Haluk da aldı. Ay maşallah. Kepçe çıldırdı.
Bu ha?
Arkadaki
Balığı çıkarması lazım. Ben buna bunu soktum mu bu karıştı birbirine zaten. Ya gerek yok buna yani. Gel. Temiz. Benim balık da çıktı şeyden. Senin gibi usta balıkçı o balıkları nasıl kaçırıyor? Güzel. Aksiyon kesme kaşığı atar atmaz düştüğü yerde balık vurdu.
Gold on dört gram.
İnsan bir aksiyon verir önce. Adı aksiyon kaşığın. Aksiyon vermeden somon alıyor.
Ağzına attım, takıldı boğazına, ne yapayım?
Değil mi? Nasıl balık?
Bakıyor. Bakalım kim daha şey yapacak diye aynı oyun.
Kuzen attı oltayı boğazına.
Attı boğazına, takıldı boğazına, kıracak oltayı da.
Güzel güzel.
Haydi inşallah.
Devam devam.
Takacak. Senin inadına. Sen de sol ya, biz de sol ya, biz de kalıyor.
Evet, Haluk Reis bir somon aldı. Geliyor mu? Nasıl? Ben de kepçe. Al al ya.
O takılacak.
Ona uzanamam şimdi, dur.
Ah. Size kepçeleyeyim mi? Dur, çekeyim mi? Ver bana.
Kaçtı mı?
Yok. Nerede balık? Boş. Ulan. Ama her seferinde aynısını yapıyorsun. Boşluk vermeyeceksin da. Bunu kaçırma bari. Sen gel kardeşim bu tarafa. O çünkü. Çıktı mı yine? Yok yok o. Ben o yüzden dedim hani ben değilim. Sen ben mi zannettin? Yok yok. Boşluk verme. Sıçradığı zaman gel hemen. Boşluk verdiğin anda gider.
Balık.
Temiz bu kadar. Eyvallah kardeşim. Somon oyunları devam ediyor.
Aferin Haluk.
Tordan benim almam lazım ya.
Çok güzel o misinatorları iyi.
Yok o
En sevdiğim de. Böyle normalde bunu balığı aldın mı? Kalamayı açacaksın kırılmasın. Az önce arkadaş çatlattı kepçelerken.
Evet.
Evet.
Yaptık mı yapacak. Verir mi?
Nasıl yani? Balığı nereden yakalamışım ya?
Şunu ağzına tak.
Şey var bende. Var var bende şey var.
Rahat alırsın. Adam.
Pense var da bende. Balıkçı adamın şu olmaz mı?
Yok yok. Şey, balığın ağzına tak.
Ha, gripper moda var bende.
Kendo mu? Savage mi?
Nasıl?
Rapalan şey markası ne?
Duo duo.
Hmm. Ya Kendo.
Değil mi?
Ben Kendo'nun bütün sahtelerle balık aldım.
Özellikle o beş milim olan var ya.
Sen az önce başıma gelen ipi bilsen. İpi çözüldü.
Hı-hı.
Yakaladığım balığı takarken diğer çözülen ipteki balık gitti aşağı.
E, dün arkadaşım başına poşete koymuş. Tekne geçince dalga balığı aldı. <laughs> Hadi ya. İkisi adamın arası sonra. Tabii.
Bu ne ya?
Evet. Gidelim biz.
Oo. Yok yok yok, sanki sırt şey gibi geldi. Çıktı. Evet, kuzen bir somon aldı. Sesi de çıkmıyor aldığı için.
Yok. Yok yok. Yok. Vallahi yok. Yemliğe baktım lan. Heyecan mı yaptın? Ay seni yerim ben. Heyecan mı yaptın kuzen? Al sana zaman.
Haluk Reis yapıştırdım bir tane daha. Ya söylüyoruz hep değil mi kuzen?
Ay.
Bu aksiyon kesme kaşıklar şahane.
Niye şahane? Az önce dedi bana kaşık ver bana. Aksiyon kesme kaşığı verdim.
İlk atış.
Evet, ilk atışta balığı aldı. Hay maşallah. on dört gram.
Tamam, daha akşama kadar buradan ayrılmaz.
on dört gram başardık.
<laughs>
Demin de beri diyor bize koya gidelim, koya gidelim. Al sana koy işte. Ne işin var koyda.
Aa, da koy, koy, koy bura işte değil mi?
Bırak şimdi. Burası köy, koy değil.
Attı da beni hala oraya.
Hadi bakayım.
İyi hadi bakalım, rast gelsin.
Hayırlısı. on dört gram.